Bu videoda Run Hide Fight oynuyoruz. Oyunda ilk dakikadan sonra aramızdan rastgele birine silah veriliyor ve silahı olan kişi diğerlerini haritada bulup öldürmeye çalışıyor. Ama eğer dört dakika içerisinde bunu yapamazsa bu sefer de yaşayanlara bıçak veriliyor ve silahlıyı öldürme şansları oluyor. Yani kısacası avcı avını avlayamazsa av oluyor. Ve çok önemli bir detay, bu oyunda ölü taklidi bile yapabiliyorsunuz. O zaman iyi seyirler.
Berat, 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 Berat.
Aga ben ne alaka ya? Bakalım rayların altına giren gerizekalı var mı? Yokmuş. O siz kim çıkarttı?
<laughs>
Neredesiniz oğlum? Bu kadar iyi saklanmıyordunuz normalde, hayırdır? <laughs>
Abi izin ver.
Bir altıma bir baktım, sarı bir şey var.
Aa.
Abi ne yaptın? Kıçından vurdum.
Öldüm.
Emin misin? Bak güveniyorum sana. Kafa salla bakayım. Tamam ben inandım. Ne olur ne olmaz. Tamam.
Öldüm öldüm.
Ölüler yürüyemez.
Öldüm öldüm.
Ölmüş.
Ha tamam, harbiden öldü bu sefer. Şu an beni avlıyor.
<laughs> Öldüm diye.
Nereye sıkıyorsun ya?
Aa! <laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun? <laughs> Otistik herif. Ne yapıyorsun?
Öldüm.
Allah çarpsın ki. Hiç korkmadım. Ya kardeşim gönül rahatlığıyla sıkamayacak mı? Onu nasıl kaçırdın?
<laughs> Kolay gelsin.
Ee, çıkın dolu. Şu an kapıya eğim koydu değil mi? <laughs> Bekliyor benim çıkmamı. Aa, birinin sesini duydum.
Ne alakası var?
Solda. Vallahi bak, git bak. Yalan söylemiyorum. Yok. Yok dolu.
Ne oluyor burada?
Çıkar mısınız? Teşekkürler. Önüm nereydi tam? Aa! Aa! Oha çok iyi yer buldum. Ya Ömer <laughs> çıkıyor artık. Ya yürü git. Yürü git dolu. Dolu.
Bazı gecelerde düşer.
Merhaba.
Merhaba.
Mer- merhaba. Merhaba. Ne? Ha.
Ömer ben bir şey anladım galiba.
Ne?
Berat ve Corlux katil ikisi de.
Sabahtır bulamadığımdan belli değil mi benim katil olduğum?
Önemli olan soru o değil. Berat da onunla beraber katil mi?
Hı. Kanka bak Berat Corlux'un yanına gitti. Birkaç el silah sesi geldi ve sonra he yaptı. Demek ki Berat ölmüyor. Demek ki Berat ondan.
Ya da ben çok kaslıyım.
Ya ne alaka?
<laughs> Bu bir seçenek değil, onu çok
Sizin bu kadar tryhard hider'lar olmanız peki?
Bazen aradığın şey gözünün önündedir.
Sarı bir şey gördüm direkt Kizuka dedim. Değilmiş.
Her sarı
<laughs> Ya sus sus. Adam filozof oldu ya. Aha kaç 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 kaç.
bıçak verdi.
Aa,
On your hands, on your hands, on your knees. Teslim ol.
İkinci kafamı kaldırdığımda mı gördünüz?
Teslim ol.
Ömer'i gördüm. Ömer'i gördüm.
<laughs>
Ah, ah!
Dur dur öldü öldü öldü.
öldüm. <laughs> Hayır ya.
Merhaba.
Merhaba.
Neredesin lan? Oğlum ben halimle göremedim, seni göremezler.
Ömer geliyor. Ömer çok kör gibi yürüyordu. <laughs> Normal yürüyüşü de olabilir, bilmiyorum.
Ya.
Ömer katil.
Değilim.
<laughs> Hayır git, ortalıkta geziyor. Katil olmasan sen <laughs> gezersin. <laughs> Gördü. Gördü, kaç. Kaç gördü. Buraya nasıl giriliyor?
Sen nereye girdin?
<laughs> Bir dakika. Bir dakika. Buraya nasıl?
Fizik nerede lan?
Oğlum ben kaçtım.
Ben inanmıyorum.
Sen bizi Berat'la aynı yerde mi zannediyorsun?
Bazı gecelerde düş
Evet.
Değildik ama.
O zaman inanabilirim.
Bazı gecelerde düşerdi ya.
Şey diyeyim mi? Yanlışlıkla oldu. Vallahi yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla shift'le açtım, ondan oldu Ömer. Vurma.
Git. Gideceksin.
Tamam.
Abi köpek köpek.
<laughs>
Oh shit, oh shit, oh shit. Aa!
Oha.
Ya yemezler. Merhaba. Merhaba yakışıklı. Numaranı alabilir miyim?
Hayır.
<laughs> Ya mermim yokmuş.
Bir dakika.
<laughs>
Öldü.
Oy yere bak. Öm, öm, ö, ölü, ölü, ölü sesleri.
Sesleri.
Bak beni bırak. Vallahi ayrılmayacağım buradan. Ayrıldın mı? Ölü.
Adam eli gözüküyor. Adam eli gözüküyor.
Sus. E sus. Beni asla yakalayamayacaksın. <laughs> Bir dakika.
Sana üç saniye veriyorum kaçmak için.
Arkanı dön, inanmam.
bir, iki, üç.
E ben, o nasıl üç saniye? O nasıl üç saniye? O nasıl üç saniye?
Sıkmıyor silah.
İlahi adalet. İlahi adalet. Öyle bir üç saniye hiçbir birimde yok. Dursana bir Corleox. Ha, tamam.
Ben?
Olsun, sen daha şirin ve tatlısın. Ömer katil.
Ne alaka?
Silah sesi duydum. Kizuka katil. Kizuka beyler.
Merhaba.
Merhaba. Ben ecelimle buluşmaya çok yakın gibiyim Ömer. Haberin olsun.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Evet Ömer. Ömer diğer...
Yok öldüm ben.
Yere bak.
Kabak kutuların arkasında.
Nasıl çıktın lan oraya?
Bir dakika.
Nasıl, nasıl duruyor?
<laughs> Ya sadece düştüm. Ne kadar tehdit algılamış olabilirsin. <laughs> Ben saklanıyorum ama inşallah shooter gelmez.
Tamam da nereye kaçacaksın?
Arkamızdan gelirse
Arkadan gelen.
arkadan gelebilir mi? Ana
Nereye gittin oğlum?
Ömer orada.
gördükten sonra söyle bir de.
<laughs> Bak sürüne sürüne geliyor.
Ana <laughs> Corleox arkanda. Corleox arkanda. <laughs> Hayır ya.
Sussanıza.
Neden?
Lan ses kasıyorum.
Bana ne?
Abi adam yürümüyor bile.
Abi sen benim yürüdüğümü nereden biliyordun?
Yürüyordu daha demin. Ses.
Ya bu kadar tryhard olunmaz ya.
<laughs> Map'te elli yer var. Nasıl bulacağım kasmaz?
Al.
Merhaba. Böyle bulacağım. Bye bye.
<laughs> Aa bak iş iş iş.
Götünden vurdu.
Bak.
Bunu yaşarsan salıyorum.
<laughs> Tuttum.
Salıyorum dedin. Salıyorum dedin.
Tamam saldım valla.
Camdan vurma yok.
Öldü.
<laughs>
Şimdi katil çıkacak.
Ömer çıktın mı?
Yok.
Ömer, Ömer, Ömer! Duvara tosladı gerizekalı. Hani var ya ilk girdiğin sinema odası. Kutulara bakmıştın kapının arkasındaki.
Evet.
Orada sürünüyordum. Kafam kutuya girmişti ama görmedim. Şu an orada olsam söyler miyim? Niye koridora sıkıyorsun şu an? Niye kapıya bakıyorsun şu an? Niye havaya bakıyorsun şu an?
Sus.
Mal bir kişiyi bile bulamayacak. Sonra gondiklenecek.
Öyle bir şey olmayacak.
Herkes en az bir kere vursa beyler alırız.
Bir kere vurdum.
Öldün mü?
Evet.
Biri gitti.
Deniz saldır Deniz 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 Deniz.
Bak bakayım ben orada mıyım? <laughs> Nereye bakıyorsun? Aa! Aa! Ben de vurdum.
Tamam.
Ya bana mı kaldı?
Evet. Ömer vurdun mu?
Hayır.
Yok kanıyor oğlum, ne vurma? Herif kanıyor. <laughs>
Öldü öldü öldü.
Hayır.
Oh yeah!
Hayır.
Oha çok iyi yer, çok iyi yer.
İkilik değil ama sanki ne diyorsun?
İki kişilik, iki kişilik.
Lan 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 lan.
<laughs> Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oldu?
Nasıl çıktın oraya?
Dur. Aha, aha. Aa, herkes tek. Silah verdi mi?
Evet.
Biraz iki yüz kanın canını az öldürdün onu.
Öl artık, öl artık.
O sırada katil olan Ömer.
<laughs> Ya.
Ama yok Kizuka.
Abi.
Ömer de mi buradaymış? <laughs> Öldün mü?
Bir dakika. Öldüm ben de ya.
Niye sıkmıyor lan? Tutukluluk yaptı. Bir de görmediğimi zannediyor. Ya Ömer bura benim yerim. Ya beni atmaya mı çalışıyorsun?
Hayır.
Şuraya gidiliyor mu? Bekle onu deneyeceğim.
Gidiliyor. Ben denemiştim.
Bekle.
Ha.
Yürüsene.
Yok.
Git.
Ha.
Birimiz de diğer tarafa.
Merhaba küçük kız.
Bir dakika.
Merhaba Ömer.
Ha, ne oluyor?
Merhaba Berat.
Iıı.
Öldüler abi.
Öldü.
Ben niye bayılamıyorum ya?
Merhabalar.
Ben bayılamıyorum, bir dakika. Hah.
Burada çalışıyor musunuz?
Ölü konuşamaz.
Ölü sesi.
Ha, dolaplar da boşmuş.
Ölü ses. Ölü ses.
Ya konuşma.
Aa! Ömer kaç kaç. Adam geliyor Ömer. Nasıl bir his? Bulamamak.
Yaşayacaksın.
Teşekkür ederim.
Aa.
Ya nasıl ya? Ya nasıl ya? <laughs> Ya dönemedim ama dönemedim. Evet arkadaşlar, edit bitince fark ettim videodan çıkış yapmamışım. O zaman like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.